Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün İstanbul turumuza Beyoğlu ve Beşiktaş rotasıyla başlıyoruz. Gidelim.
Çekiyor musun? Şu an Kıbrıs şehitlerinde olabilir.
Çek.
Bir de burayı da göster.
Yanımızdan çok güzel bir şey geçti. Abartmaya geçti. Tamam, bize evet güzel şey.
Çiçek pasajındayız. Arkadaşlar. Bir kiliseye geldik, İstiklal Caddesi.
Bu benim İstanbul'daki en beğendiğim kilise.
O kadar güzel ve büyüleyici ki.
Evet, içi daha da güzel. Ve şey, kamerayla aynı olmuyor.
Çok
İstanbul'a gelirseniz, İstiklal'e gelirseniz bence mutlaka gelin.
Sanırım hisle alakalı.
Bence çok güzel olmamış bu.
Hı hı. Çok iyi. Ben daha yerinde tutsa yaparım.
İçi az.
Evet. Yoğun değil.
Olsun. Acıkmıştık, iyi oldu.
Hı hı.
Bayıldım.
Çok tatlı.
Ne kadar küçükler.
Eski yirmi Türk lirası.
Ama bak çok güzelmiş bu.
Bu ne? Ben bunu vermeye kıyamazdım bu arada.
Bu beş. beş niye ondan daha büyük? Daha mı eski bu? Bir yirmilik daha.
yüz şu ankinden bir, biraz uzun.
Daha. Daha koymuş.
Bir dalgıç bir dalgıça ne demiş? <laughs> En yüksek daldığın kaçtı? on beş mi?
on beş ya da on sekiz.
Benim arkadaşım süper bir şey ya.
İnşallah bu yaz otuz.
Bak nasılım? Şşt, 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 sakin ol.
Yok canım. Sıcacık kapı açık istese çıkar da kalk.
Bunu beğendik.
Aa, bu da güzel.
Bakayım. Aa, o da çok hoşmuş. Ay şu.
Aa, evet.
Evet.
Kartal çekemedim de. <laughs>
Arkadaşlar, günaydın. Şu an daha odadayız. Bugün Eminönü Karaköy bilmiyorum. Dün odaya geldik aslında birkaç bir şey almıştık. Onları falan göstermek istemiştim. Fakat o kadar yorgunduk ki bayıldık yani. Ve korkunç yorulduk. yirmi bin adım falan atmışız. Bugün nasıl olur bilmiyorum. Öyle bugün yeşil giydim. Ya bu ara neden bilmiyorum. Makyajımı kendimi hiç beğenmiyorum. Aşırı mutsuz hissediyorum. Bilmiyorum neden öyle. Böyle. Kız neşesi şaka mı? Bizim dağınıklık. Bugün artık toplamamız lazım. Evra'nın okulu. Bu da Nevra. Biruni Üniversitesi bu arada. Çok beğendim. Sadece şu manzara beni ikna etti yani. Buralar kütüphaneymiş.
Burada bir kütüphane.
Burası da kütüphaneymiş.
Şurada oyun şeyleri falan var. Bilardo bir şeyse.
Oo.
Aşağısı kafe.
Size gösteririz detayları.
Sonra orada kafe. Şurada Mado var. Orada başka bir kafe var. Ben sabah gömleğini kaldım.
Ya da içmeyi özlemişim ya.
İnanılmaz bir durum.
Arkadaşlar yanına gidelim.
Kanka. Ya hep yapıyorum ben bu hatayı ya.
Korkunç bir şey.
Sen bilmiyor musun?
Neden mesajları okumuyorsun?
Okumuyorum. Benim ben, ben öyle bir insanım.
Neden? Arkadaşlar mesajları okumadığı için geldik. Sınıfın kapısında duruyoruz.
Ya.
Ders mi var dedi biri.
Bunları ben sevmem.
Bize dedik ki yok mu? Yokmuş. İptal olmuş. Boşu boşuna geldik.
Bakıyorum ben onları tanımıyorum.
Sultanahmet'teyiz şu an.
bin beş yüz yıl.
Şaka yapıyorsun. Orada da Ayasofya var. Buradan sonra oraya gideceğiz. Evet.
Tek sevgisi bu soru sevmiyorum.
<laughs> Başlayalım.
Evet arkadaşlar, Çemberlitaş'a geldik.
Şu an Çemberlitaş.
Ee, burada bir kehanet yazıyor. Yaklaşık on beş bin yıllık bir kehanet ve tutmuş e, bir kehanet tutmayı.
Evet.
E, diyor ki Kılıçdaroğlu aday olmasın.
Şu an öğrendik burada e, yarışlar vermiş. Kazanana kral böyle taç veriyormuş.
Taç elindeki.
Elindeki yani burada da böyle semboller falan var. Anlamını bilmiyoruz.
Hamam böceği var. Sümüklü böcek var.
Bilen varsa bize anlatabilir. Bir de burası çemberli taş değil dikili taşmış.
<laughs>
Yanlış bilgilendirme olmasın.
Zaten bir tek o yanlıştı o videoda. <laughs> İstanbul'a ilk taşındığımda üçüncü gün
Ben şu an Ayasofya'da bir çeşme var.
arkamızda Ayasofya.
Çok güzel görünüyor ama sanırım çeşme olmayan bir
İleride Medusa falan var, göreceğiz şimdi. Kazıklı Voyvoda da. Aha bak şurada kayada ters duran.
Şu an Topkapı Sarayı'na geldik. Hareme gidiyoruz. Umarım açıktır.
Bir tane ağaç var burada. Yüz yıldır yapmak istediğim bir espri var, sana yapacağım o espri.
Ya
Söylemişler mi? Nargile hazırlanma yeri için.
nargile hazırlanma odası.
Ha, çubukla ateşi mi şey yapıyorlar? En sevmediğim padişah sensin. Bir de Süleyman. Çünkü Şehzade Mustafa'yı boğdurttuğu için onu affedemiyorum.
Hamam, hamam odaları.
Şimdi ters tutuyorum.
Kanka ha gayret.
Neydi onlar? Takunya mı?
Takunya.
Tak tak takunya.
Aa. Hı hı.
Sağ olsun senin.
Çok güzel. Hünkâr hamamı. Ya.
Bakım saati.
Everything shower yapan <laughs> Martı.
Kuş hamamı. <laughs>
Çok güzeller. Çok seviyorum.
Çekeyim mi sen de?
Nasıl parlıyor bak. Aşırı ışıklıyor.
Evet arkadaşlar.
Manzara şaka mı? Sonsuz bir deniz var burada ya.
Wait, I stand, stand where you are.
<laughs> Beg on me.
Tamam ben onu.
<laughs> Demiştir şimdi.
Gelmiştir şimdi.
Yasemen basmıştır.
Bodrum'u. Gücüm bitmiş. Sofrada.
Keşke.
İzmir vloglara gelirse.
Gel.
İzmir kumluk olduğu için biz terlikle geldik Balat'a.
Antalya'nın yolları.
Herkes sana yürümüş.
Sen de bana bakma.
Güleceğim. Bulamam.
Doktor demeye başladın.
Öyle demedim ki.
Oğlum bakmazsan.
Sana bakma. Bugün birisi dedi ki yemek yiyelim birlikte. Ya veya da dedi ki yurdun giriş saati dokuz buçuk. Tamam da dokuz ne? <laughs> Akşam ezanıyla eve giriyoruz.
Ne yapsaydın Nevra?
<laughs>
Otursaydın kanka. Çok sevdin herhalde.
Hmm.
Sonuncu yiyen nişancı güzel olur.
Sen ne? Aa.
<laughs> Nasıl? Çocuk kandırıyorum.
İkimize hediye aldım. İkimize ama.
Hadi.
Nevra, Nevra gümüş, ben gold kız olduğum için.
Yüzümü bütün tak.
Şöyle şimdi, şimdi takacağız.
Bayağı gazozu orada yapıyorlar.
Ciddi misin?
Gidecek. İnsanlar geçmek.
Şu an fav yerim Balat'tır.
Burası çok tatlıydı.
Bence sen durmalısın dostum.
Ne Faruk Su? Ne Fırat Su muydu?
Arkadaşlarımdan.
Fırat Su muydu o? Fırat Suları aldık bu arada. Fırat Su şey.
Fırat Su içeriz.
Askeri bedelli yapan.
Fırat Su diye bir tane yurt ma- su markası var.
Bundan sonra askeri bedelli yapanlara Fırat Su diyoruz, tamam mı?
Prensesler. <laughs>
<laughs> Beni de çeker misin? Fotoğraf. Garbuz. Ne güzel bir açı.
Koşarak yetiştik.
Son bir dakika kala.
Tokuştur.
Ay iyi ki fethetmişler İstanbul'u. Gerçekten biz de gezsin ya. Çok uyumluyuz.
Evet.
Üçüncü derler bize. Kesin. Çiçek. Çiçekleri de var bizde. Tamam.
<laughs> Hiç bozmuyor.
Bye.
Aşko.
Numara ya.
Trop beau, hein?
Nice nice.
Çok tatlı. Şu an Ayayorgi Kilisesi'ne, Ayayorgi Kilisesi'ne gitmeye, ulaşmaya çalışıyoruz Büyükada.
Evet.
Fransızlar falan vardı bir grup önümüzde.
Çok fazla Rus var bir de.
Bindiğimiz de çok fazla Rus var. Biz şu an <laughs> onuncu onuncu molamız.
Ayı mı geliyor ne? <laughs> Ayı Yorgu'ya giderken.
<laughs> onuncu molamızda falanız. Yani mahvolduk.
Çok atletikler biz.
Full yokuş ve bizim ama bir de çok eşyamız var. Birinde full piknik eşyalarımız, birinde kazak, kıyafet, su mu?
<laughs> Biz üç günlük <laughs> erzağımızla gezdiğimiz için biz onlar kadar atletik değiliz.
Gerçekten.
üç, beş, yedi kaç mola verdik bilmiyorum.
Ve inanılmaz soğuktu. Şu an yokuş çıktık diye bir tık iyi oldu hava. Kaç gündür de çok yürüdüğümüz için her gün yirmi bin adım neredeyse attığımız için disk...
Evet gerçekten. Diz kapaklarımızdaki kolajen bitti.
Heh, evet.
<laughs>
O yüzden o da kasıldığı için şu an zorlanıyoruz. Fransızlar o yüzden bir sıfır önde. Bu kadardı. Şimdi son iki yüz elli metremiz kaldı umarım.
Bir de şey yani iki çocuklu aile bizi geçti.
Hayat şaşırtır. Sadece çıktığımız zaman sağ salim göstereceğiz.
Bunları biz koparmadık, yerde bulduk.
Hı hı.
O tarafa dönük değiller miydi?
Bu nedir ya? Şu an Fethiye ya da Muğla'da da olabilirdik. Bir an onu anımsadım.
Kilisenin içi çok güzeldi. Mutlaka girin. Çok beğendik.
Evet. Değdi yani geldiğimize.
Fotoğraf çekmek yasaktı ama siz yine de girin.
Biz çok azıcık çektik video ama yasak normalde. Yapmasak daha iyiydi.
Kapısını çekseydin keşke. Kapısı çok güzel.
Çok hoş, inanılmaz güzel bir atmosferi vardı.
Şu duvardan girişim mi?
<laughs> Geçsene kanka.
Oldu. Eşyalar hep dutluktu, bataklık falan.
<laughs> Okula bu yollardan gidiyorduk.
İstanbul. <laughs> İstanbul çok güzel ama uzaktan bu kadar.
Ne zorluklarla okula gidiyorsun canım arkadaşım ya.
Ya. üç saatlik ada vapuruyla.
Ah be.
Sorma. Adalık zor.
Yazın gelsek çok daha hoş olabilirdi ama yine de çok güzel.
Tamam. Burası İstanbul.
Bu da Hürrem.
<laughs>
Neden? Erkeğin her türlüsüne mi karşısın? Kuzum. Erkekler boykota mı? Kedi olduğun için birazcık seveceğiz. Ne yapalım? Çiçekçi kedi.
Ay çok güzelsin.
Ayşe.
Patlayan çiçek. Kavunmuş, patlamış.
Acı kavun mu? O korkunç bir şeydi.
Çok eğlenceliydi.
Ben ben de seviyordum ama sonradan bayağı haberlere çıktı.
Kafamı çevirip yapıyordum hep. Görürüz.
İzmir'i özledik.
Ağlarım ha. <laughs> Oturup ağlayacağım şimdi.
Ben de bu arada gönlünü ilk yönüne çıkan yaz seferine bağlı.
Bunu bir şarkıyı Sığacık'ta dinlemeyi çok seviyorum.
Evet.
Şu an Sığacık'ta olabilirdik.
Şu an sadece şöyle ulaşacağım. Haluk Levent'ini açtım.
Açtım. Marştır.
İstemezsem bile yaşarım ben seni.
Ben seni.
Arkadaşlar Pikniğe geldiğimiz yer şaka mı?
Salıncağımız var, hamamımız var.
Bu arada e, mekanın adına bakacağım. Sahipleri de çok tatlı.
Yavru kedileri var bir de, bebek yeni doğmuş şu kadar.
Evet, içeride ısıtma sobaları falan var, hamaklar var. Çok güzel. Yani içeride de yerleri var. Ama biz bu tarafa oturmak istedik. Daha şuralar falan da olur.
Ben ceketimi de çıkaracağım.
Bayağı güzel.
Tamam, içim ısındı. Ay buradan atlasam, sallanıp sallanıp denize atlasam.
Yok artık. <laughs> Tamam, dalgıçsın da.
Rüyalarımın saçmalık seviyesi.
Gerçekten.
Ay. Aa.
Camları bence çok güzel olur yazın bu arada. Işıklı falan.
Uykum geldi. Bayılacağım.
Ee, Rum yetimhanesi. Yani eski Rum yetimhanesi.
Eski. Biraz kötü şey oldu.
Arkası da bayağı büyük.
Göndermek. Eski Rum.
Yok. Şu an işlevde değil. Ama burada yaşayan insanların böyle motorlu şeyleri var.
Karşısı Pendik'miş. Şurası. Maps'ten baktık.
<laughs>
Ne oldu sana? Sümbüller var orada da. Yazlık yerde yaşıyorsanız lütfen evinize sümbül ekin. Çok güzel görünüyor. Çok güzel kokuyor.
Gerçekten çok güzel.
Kanka. <laughs> İstanbul'un sırları.
Evet dostlar.
Ee, az önce oturduğumuz kafedeki adam anlattı. Burası Hamidiye Camii. Biz şeye dedik, Ayayorgi'ye gittik falan dedik. O da dedi niye Ayayorgi'ye gittiniz? Camiye de gidin dediler. <laughs> Biz dedik tamam gidelim. Ee, burası Abdülhamit yaptırmış. Ee, Hamidiye Camii ismi. Ve buranın yapımında Rumlar çok karşı çıkmışlar. Çok utandım insanlar var.
Aynen.
<laughs> Neyse Rumlar karşı çıkmışlar. Yapılırken yıkmışlar.
Beş kere falan yakmışlar.
Yıkmışlar, yakmışlar mı?
Yıkmışlar mı?
Yık, yıkmışlar falan.
Yakmışlar mı?
Ee, Abdülhamit de en sonunda şuraya donanmayı çekmiş ve demiş ki bir daha yıkarsanız adayı başınıza yıkacağım.
<laughs> Ve bir daha hiçbir şey yapmamışlar.
Ve camiyi tamamlamışlar. <laughs> Hayır maalesef.
Paskalyasal bir ağaç. <laughs> Çok tatlı duruyor ama.
Fener'den böyle. Hareket halindeyiz.
Bir telefonu tramvayda unuttu.
Нам надо выйти заплатить.
Biz de hatıra fotoğrafları bıraktık.
<laughs> Bol bol.
Diğerini de aç. Açamıyor musun?
Açamıyorum. Kapandı o.
Ah be, neyse.
Yağmurlu bir günde görmüştüm seni.
Üstünde çubuklu formalar vardı.
Bir anda tutuldum, aşık oldum ben.
Hayatın anlamı siyah beyazdı.
Siyah beyaz.
Aa, hatırlıyor musun?
Ölümle yaşamı.
<laughs> Ayıran çizgi.
Siyahla beyazı.
Ayıramaz ki.
Her yolun sonunda
Kanka sesim gitti. Ölüm olsa da.
sevenleri kimse.
<laughs> Ayıramaz ki.
Beşiktaş.
Beşiktaş. Çok tatlı şeyler var.
I love you.
Şey hissetmiyorum kendimi.
Orta tırnaklarıma baksana, kırılmış.
Muhallebi mi?
Bu da.
O bir hurafe değilmiş, gerçekmiş.
Gerçekten
Üsküdar'a giderken yağmur alırmış.
<gasps> Bakın burada ne var? Görünüyor mu? Şu an Kız Kulesi'ne doğru yürüyoruz. Yok ya, ne üşüyeceğim ya.
Ya bana öyle gelmedi.
<laughs> Turşucu ancak bu kadar hoş görünebilirdi. Kendi isteğim ve hür irademle çorbacıya geldim.
Ve senin fikrinde aslında.
Kaslarımızın, evet, çünkü kaslarımızın buna ihtiyacı var.
Evet.
Çalışmıyor artık.
Mahvolduk ya.
Bayağı şey gibiyiz.
Şarj olmaya kelle paça içmeye geldim.
Oyuncak. Gerçekten. Böyle. Çorba date ve burada da sarı lalelerimiz. Sahaflar Çarşısı'ndan iki tane kitap aldım. Fransızca bir kitap. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Bu tiyatro kitabı. Bunu hediye olarak verdi abi. Kartal Yuvası'ndan. Bunu aldım. Çok güzel. Aşığım. Aşığızdır. Çok seviyorum. Bunu zaten sanırım göstermiştim ama. Şöyle bir anahtarlık. Sephora'dan hyaluronik asit aldım. The Ordinary yeni geldi biliyorsunuz. Yani buna zaten ihtiyacım vardı ve The Balm'ın bu nemlendirici tintinden aldım. Pastelin bu setini aldık Nevra'yla. Böyle yeşil bir oje aldım. Bu arada yani çok güzel ya. Daha sonra böyle bir çanta aldım. Artık ne olarak kullanırım bilmiyorum. Muhtemelen böyle seyahate giderken falan makyajlarımı koyarım. Bir tane şöyle bir magnet var. Bir tane de böyle bir magnet. Bu ikisini aldım. Burada bir kolye var ama şu an derse yetişeceğim. Vaktim yok, o yüzden gösteremiyorum. Bir gün görürsünüz. Şöyle yazlık bileklikler aldım uzak ışıklardan. Bunlar açık olduğu için gösteriyorum. Bunu adalardan Nevra bana aldı artık.
Neyse, bu da böyle. Çok güzel. Ee, lip kombomu atıp çantama koymak için. Bunun da desenini çok beğendiğim için böyle bir defter aldım. Kader gayrete aşıktır yazıyor üstünde. Böyle.